Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Bu akşam bir aksilik var, gidiyor. Ama ben de inatla bu videoyu çekeceğim çünkü önemli gelişmeler var. Dördüncü kez video çektim. Ya başında artık telefon biraz ısındı. Malum sıcaklar, bu oda klimalı değil. Ondan mıdır? Bir an geldi, alan bitti derken 3-4 defa bu sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Ama ben de inatla bu videoyu çekeceğim dedim. Bu beşinci. Beşinci denemede ama herhalde bunu başaracağız. Evet, söylediğim gibi önemli gelişmeler var bu videonun içerisinde. Özellikle Djaniny ve Koita cephesinde son dakika gelişmeleri. Forvet transferinde Trabzonspor planları değiştirmek zorunda kaldı. Öncelik hangi mevkide transferde, onu da aktaracağım sizlere. Dediğim gibi son videolarda bahsediyoruz çok fazla. Bu hafta sonu ve gelecek hafta önemli gelişmeler olacak diyoruz. Çünkü yoğunluk çok fazla. Ayrılacak oyuncular var. Artı Trabzonspor'un transfer yapacak olduğu oyuncular var. Ve Trabzonspor'un bir anlamda da gözden çıkardığı ya da gitmek isteyen oyuncular var. Onlarla da bir anlamda yollar ayrılması gerekiyor. Yani kapların, imzaların, bordo mavi kalplerin sıkça görüneceği bir haftayı geride bırakacağız. Onu sizlere söyleyelim. Şimdi önce isterseniz Siopis'le başlayalım. Siopis biliyorsunuz gitmek istediğini yönetime iletmişti. Bugün Siopis için Rize Spor Kulübü tekrar Trabzonspor Kulübü'nü aradı ve Siopis'le birlikte Hüseyin Türkmen'i Trabzonspor'dan resmen istedi. Daha önce de biliyorsunuz Rize Spor Siopis'i istemişti ama o zaman oyuncunun gitmek gibi bir düşüncesi yoktu. Haliyle de yönetim o zaman olumsuz bir yanıt bırakmıştı. Şimdi tabii ki biraz durum değişti. Ama ben Siopis'in Süper Lig'den bir takıma gideceğini zannetmiyorum. Muhtemelen PAOK, Panathinaikos ve AEK üçlüsünden birine gider diye açıkçası tahmin ediyorum. Bekleyip görmekte fayda var. Bakalım Trabzonspor bu oyuncuyla nasıl yollara ayıracak? Çünkü Rize Spor tahmin ediyorum kiralık isteyecektir, bonservis vermeyecektir. Ama Trabzonspor'da şöyle bir gerçek var. Oyuncudan en azından verdiği parayı, Alanya'dan alırken verdiği parayı kurtarma gayreti içerisinde olacaktır. Haliyle de bir orada bonservis beklentisi olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, Trabzonspor'da transferde öncelik değişti. 8 forvet transferini biz beklerken bir anlamda kenar forvet öne geçti. Çünkü acilen bir kenar forvet transferi için Trabzonspor kolları sıvadığını söyleyelim ve muhtemelen de önce gelecek olan transfer tabii ki şimdi bir merkez orta saha Trabzonspor 21 yaşındaki Danimarkalı oyuncuyla anlaştı biliyorsunuz. O belki biraz erken gelebilir ama bizim beklediğimiz merkez orta saha 8 numara ve forvet transferinden Daha önce kenar forvet olacak. Peki bu Zinckernagel olabilir mi? Özellikle Olympiakos'ta görüşmeler devam ediyor. Oyuncu kadro dışı ve bir yılda kontratı kaldı. Daha uygun şartlarda Trabzonspor bu transferi bitirmek için çaba sarf ediyor. Oyuncu gelmek istiyor. Belçika'dan bir taliplisi vardı ama Trabzonspor'u daha çok istediği ifade ediliyor. Belki de alacağı rakamdan dolayı Trabzonspor daha yüksek rakam verdiği için öncelik burası olabilir. Öncelik dediğim gibi kenar forveti bitirmek. Zinckernagel bu mevkide ilk sırada. Ama Trabzonspor olası bir problem yaşarsa daha önce de duyurduğumuz gibi biliyorsunuz Arber Hoxha 24 yaşındaki Kosovalı oyuncu da Trabzonspor'un gündemindeki bir başka oyuncu olarak duruyor. Bakalım iki oyuncudan biri mi olur, bir başka transfer mi olur onu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var ki transferde önceliği Trabzonspor kenar forvetine vermiş durumda. Geçelim bir başka detaya, Djaniny konusu. Birazdan Koita ile ilgili önemli bir detay, önemli bir gelişme var. Djaniny'nin Trabzon'a gelmeme nedeni belli oldu arkadaşlar. Oyuncuyla Trabzonspor bugün sonunda görüşebildi ve uçağa binerken Trabzon'a geliyordum. Son anda bir rahatsızlık yaşadım. O yüzden uçaktan indim, gelemedim diye bir ifade kullandı. Bilmiyorum yönetim kurulu ne kadar ikna oldu, inandı, inanmadı onu bilmiyorum. Ama yönetim restini çekti. Bugün hani bir şey yapmıyoruz ama yarın sabah burada olmazsan noter tespiti tutturmaya devam edeceğiz ve en yüksek yerden de cezanı alacaksın şeklinde bir görüş belirttiğini sizlere söyleyelim. Bakalım yarın Djaniny Trabzon'da olacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Geçelim forvet transferine. Planlar değişti arkadaşlar. Düne kadar şunu söyleyeyim. Petkovic ve Maxi Gomez yan yana olmaz diyorlardı. Neden olmaz diyordu Trabzonspor kurmayları? İki oyuncunun da toplam maliyetinin çok yüksek olmasından ötürü. Ama özellikle Maxi Gomez'e gelen teklifler ne Trabzonspor'u tatmin etti ne verilen ücretler oyuncuyu tatmin etti. Haliyle bugüne kadar yapılan görüşmelerden bir sonuç alamayınca acaba Maxi Gomez Trabzonspor'da kalacak mı sorusunu da daha sık kullanmamıza neden oldu. Olası bir Maxi Gomez kalır düşüncesi içerisinde Trabzonspor bu kez hani bütçeyi biraz daha aşağılara doğru düşürüp Petkovic'i de transfer edip iki oyuncuyla beraber forvet hattını güçlendirmeyi planlıyor. Yani Maxi Gomez'in yanına bir pivot santrafor Petkovic'i almayı düşünüyor. Onu söyleyelim. Ancak orada da sorunlar var. Bugün yine içeriden aldığım bilgi hani şunu söylüyordu yöneticiler. Biz oyuncuyla anlaştık. Bugün istesek çağırır, hemen gelir, imza attırırız durumu vardı. Ama bugün biraz başkanları biraz açık söyleyeyim ketum davranmaya başladığını söyleyelim. 27 milyon euroluk bir beklenti var. Şampiyonlar Ligi'ne Dinamo Zagreb kalırsa 27 milyonu kasasına koyacağı için biraz özellikle işte Ajax'a gidecek oyuncuları, kaleci Fenerbahçe'ye gelecek, Petkovic bize gelecek. Bu oyunculara bir türlü izi çıkmadı.
Aslında paraya ihtiyacı var. Ama oradan parayı alırsam belki yoluma devam ederim mantığı içerisinde. Belki Petkovic'in istediği rakamları verip oyuncuyu burada ikna edip kalmasını sağlayabilirim diye bir düşünce var anladığım kadarıyla. Ama oyuncu oradan ayrılmayı planlıyor. Nenad Bjelica'ya da söz verdi. Ama bir türlü dediğimiz gibi bu kez Dinamo Zagreb kulübünden ziyade başkanın katı tutumuna takıldığımızı sizlere söyleyelim. Ve onlar da Şampiyonlar Ligi'ni en azından garantilemek istiyorlar. Oradan gelecek parayla birlikte yapacakları transferler sonrasında belki Petkovic konusu biraz daha netlik kazanmış olabilecek. Ama görüntü, şu anki görüntü biraz uzak gibi duruyor. Neden arkadaşlar? Trabzonspor o kadar bekleyecek mi? Hani Şampiyonlar Ligi'ne kalmasını beklemek demek bir anlamda forvet transferini Trabzonspor'un geç yapması anlamına geliyor. Yani Petkovic gelecek mi? Tamam, Maxi Gomez var duruyor ama yanına bir santrafor alalım mı? Almayalım. Bekleyelim. Niye? Petkovic belki gelebilir. Petkovic gelmedi. Bu kez o saatten sonra hani derler ya artık kelepir oyuncular kalacak. İstediğimiz oyuncuları alma şansımız da bizim biraz azalacak. Daha yüksek bonservis bedelleri ya da daha yüksek oyuncular maliyetsizliği isteyecekler. Çünkü zaman daralacak. Ama özellikle birkaç gün içerisinde Petkovic'in durumu biraz daha netlik kazanır. Eğer transfer yapabilirse Dinamo Zagreb biraz daha çıkışı erken olur. Ama transfer yapamadığı her an Şampiyonlar Ligi'ne garantileme adına da bu transferin biraz uzayacağı da çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bekleyip görmekte fayda var. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Geçelim Koita konusunda. Koita konusunda da bir son dakika gelişmesi var. Sizlere aktaralım. Trabzonspor Gaziantepspor Kulübü ile her konuda anlaştı. Aldığım bilgi çerçevesinde 500 bin euroluk bedeli Gaziantepspor ödeyecek. Geri kalan 1 milyon küsürü de Trabzonspor ödeyecek. Ama burada amaç şu arkadaşlar, depremzede bölgesi olması sebebiyle tabii ki o bölgeye karşı Trabzonspor'un da biraz hassas bir yaklaşımı var. Hani çok fazla şu kadar aldık bu kadar aldıktan ziyade onlar bize Markovic'i verdiler. Zaten onlara bir destek amaçlıydı bu transfer. Yine bir destek anlamında biz Koita'nın oraya gitmesini istiyoruz. Biz Gaziantepspor'la anlaştık. Fakat yine bir Koita problemi, yine bir Koita çıkmazı. Bu kez Koita diyor ki ben 2 yıllık kontrat istiyorum. Yani Gaziantepspor'la 1 yıl değil 2 yıllık kontrat istiyorum. Gaziantepspor'da 1 yıl kontrat öneriyor. Belki 1+1 yani opsiyonlu senden faydalanabilirsek, sakatlanmazsan ya da iyi bir performans sergilersen orada da bir tıkanma var. Israrla 2 yıl istiyor Koita. Anlamakta zorlanıyorum. Bir futbolcu oynamak mı ister, oynamadan yattığı yerde para kazanmak mı ister? Bunu anlamakta zorlanıyorum. Git kardeşim, çık, topunu oyna. Kasımpaşa'da yoksun, bizde yoksun. Ya son 3 yıldır Türk futbolunda yoksun. Çık oyna.
Hak et, bonservisini, sözleşmeni uzat, paranı al, devam et futbol yaşantısına. Bundan daha iyi bir şey olmaz. Bir de bir şey öğrendim arkadaşlar, bilmiyorum. Eşiyle de problemleri var. Ayrılmışlar deniliyor. Çocuklar alıp Afrika'ya döndüğü iddiaları da var eşinin. Anladığım kadarıyla biraz da psikolojik anlamda sorunları var. Çünkü normal bir insan böyle bir davranış sergilemez. Niye sergilemez? Kardeşim işte kulüp bulmuşsun. 1,5 milyon euro paranı da alacaksın. Bir eksilme de yok. 2 yıl dayatmanın anlamı ne? Farz et ki seni kiralıyorlar. Bir yıl kiralık adama niye 2 yıllık 1+1, 2 yıllık kontratta zorlama yapıyorsun? Ve Trabzonspor bu akşam itibariyle oyuncuya restini çekti. Koita ile görüşen Trabzonspor yönetimi ya bu akşam gidip Gaziantepspor'un şartlarını kabul edersin ya da yarın sabah erkenden Trabzon'da olacaksın dedi. Ve bakalım bu akşam en azından Gaziantepspor'a imza atacak mı? Bunu bekliyoruz. Atmadığı takdirde de yarın Trabzon'a oyuncunun gelmesini beklediğimizi sizlere söyleyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi çok yoğun bir gündem var. Gidecek, kalacaklar konusu, transferler konusu. Önümüzde gerçekten yoğun bir gündem var. Bakalım önemli olan bu gündem sonrasında Trabzonspor kimleri alacak? Ne katkı verecekler? Nasıl bir politika izlenecek? Alınan oyuncular bu kadar inceleyip sık dokuduktan sonra nasıl katkı sağlayacaklar? Bunlara da bakmak lazım diyelim. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.